Raki. Oğlum ne istedin tavuktan lan? Bu tavuktan senden çektiği ne lan? He? Tamam sakin ol. Tamam almayacağım elinden. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Bakayım ne yiyorsun bakayım. Bakayım ne yiyorsun. Raki. Raki tamam. <laughs> Tamam tamam. Raki sakin sakin. Zaten yemişsin yiyeceğini. Kanatları kalmış. Tamam. Şş. Tamam oğlum. Tamam. Tamam sakin. Tamam. Gel. Tamam gel bana gel tamam. Kanatlarını da mı yiyeceksin gel. Gel bana tamam gel. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 <laughs> Bu bakışı hiç hayra alamet değil. Gel. Gel. Tamam. Gel. Ver. <laughs> Ya <laughs> sen var ya ne üçkağıtçısın. Raki. Ne yapıyorsun? Ben seni arıyorum bir saattir buralarda. Sen girmişsin buraya. He? Çağırınca niye gelmiyorsun, hep gelirdin? Tabi yemini buldun ya. Ve demedim tavukların peşine koşma diye. Ne istedin lan hayvandan? He? Ne yapayım ben seni? He? <laughs> Ne yapayım ben seni? He? Ne yapayım ben seni şimdi? He? Hı? Ben seni şimdi ne yapayım he? <laughs> Geç kapıya tamam gel. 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 <laughs> Yerim seni yer. <laughs>